Merhaba sevgili izleyiciler, The Genzo kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Boruto manga serisinin heyecan verici 81. bölümünde bizi nelerin beklediğine dair bir yolculuğa çıkacağız. Boruto evreninin başarılı bir devamı olan Boruto, uzun zamandır heyecanla beklenen zaman atlamasıyla dikkatleri üzerine çekiyor bu sıralar. Eğer siz de Boruto ve Naruto dünyasına meraklıysanız bu video tam da aradığınız şey. Boruto'nun 81. chapter'ı zaman atlamasının başlangıcını işaret edebilir. Boruto'nun 80. chapter'ı hayranlar için oldukça heyecan vericiydi. Çünkü Boruto manganın ilk yarısının sonuna işaret ediyordu. Hayranlar hikayenin ilk yarısının sonuna gelmesini sabırsızlıkla bekliyorlardı ve bununla birlikte zaman atlaması da kaçınılmaz olarak beraberinde geliyor. Görünüşe göre Boruto bunu 80. bölümün sonunda çözmüş görünüyor ve bundan sonra zaman atlamasının ardından asıl olaylar gerçekleşmeye başlayacak. Hayranlar ve dizi açısından muhteşem bir gelişimdir. Çünkü artık hikaye karakterlerinin yaşlanmasını ve aynı zamanda muhtemelen güçlerinin zirvesinde olmasını göreceğiz. 80. Chapter Boruto karakterlerine güçlenmek ve büyümesinin yolunu açtı. Ve buradan itibaren hikaye daha da yoğunlaşacak. Çünkü güçlü kahramanlar aynı zamanda güçlü düşmanlar anlamına gelir. Boruto bölüm 81 tüm bunları kapsayacaktır kesinlikle. Boruto Chapter 81 muhtemel olarak bize yeni düşmanları tanıtılan bir bölümde olabilir Time Skip'ten önce. Naruto'nun sonlarına doğru Akatsuki'nin tanıtılması gibi. Boruto Chapter 81'in muhtemelen zaman atlaması olacağı ve bu nedenle hayranların Boruto ve diğer karakterlerin geçirdiği eğitimin herhangi bir bölümünü görmeyeceklerini tahmin ediyorum. Belki animede Naruto Shippuden'deki gibi sadece flashback olarak gösterebilirler tabii ki de. Boruto Chapter 80'in son paneli Boruto Uzumaki ve Sasuke Uchiha'nın köyden ayrılıp kendi arayışlarına çıktıklarını ve düşmanlarını yenmek ve aynı zamanda Kawaki'yi doğru yola getirmek ve Naruto'yu kurtarmak için kazanmak istediklerini oldukça net bir şekilde gösteriyordu biz hayranlara. Bunun için oldukça uzun bir süre eğitim almaları gerekecek gibi görünüyor ve köyden uzun yıllar boyunca uzak kalacak gibi. Boruto şu anda 12 yaşında ve zaman atlamasından sonra 16 yaşında olduğu zaten açıklanmıştır. Bu Boruto'nun 4 yıl sürecek bir zaman atlamasına sahip olacağı anlamına gelir ki bu çok uzun bir süre. Boruto Chapter 81 muhtemelen bunu atlayacak ve eğitim dönemlerini göstermeyecektir mangada. Bu karakterler bireysel olarak güçlenmek için eğitim alacaklar. Boruto Uzumaki 4 yıl boyunca Sasuke'nin rehberliğinde eğitim alacak ve çok daha güçlü hale gelecektir kesinlikle. Aynı zamanda Sarada Uchiha gibi diğer karakterler de muhtemelen eğitim alacaklardır bu dönemde. Sarada için Sakura en mükemmel eğitmen gibi görünüyor. Canavar kudreti için çakra eğitimi ve Sharingan'ın etkilerini azaltmak için tıbbi ninjutsu tekniklerini öğretebilir Sakura Sarada'ya. Sasuke de muhtemelen başka bir yerde eğitim alacaktır veya sentetik vücudunu Orochimaru güncelleyecektir. Orochimaru'nun oğlunu savunmasız bırakacağını sanmıyorum açıkçası şu dönemde. Her ne kadar belli etmese de Orochimaru Naruto köyün başında diye mutluydu. Bu arada Kawaki de köyde eğitim alacak ancak onu kim nasıl eğitecek pek fikrim yok maalesef.
Neyse ki odak büyük ölçüde Boruto Uzumaki ve Sasuke Uchiha üzerinde olacak. Ve uzun bir süre için köyün dışında kalacaklar. Biraz yeni güç yükseltmelerinden bahsedelim sizlere. Boruto Chapter 81 ana karakterlerin geçirdiği eğitimden bazı ipuçları vermesi olası olsa da büyük olasılıkla bunları tamamen atlayacak ve zaman atlamasında Naruto'nun yaptığı gibi benzer bir şekilde işleyecek gibi görünüyor. Onlar Boruto'nun bu zaman atlamasından döneceğini ve tamamen farklı görüneceğini görecekler. Boruto Uzumaki'nin Sasuke Uchiha'nın pelerini giydiği görülecek ve muhtemelen bu Sasuke'nin öldüğünü değil, onun Sasuke'nin öğrencisi olduğunun bir işareti olacak. Aynı zamanda Sasuke Uchiha da muhtemelen kendi kılıcının tıpatıp benzeyen bir kılıcı Boruto'ya armağan vermiş olabilir. Bu da Boruto Uzumaki'nin gerçekten onun halefi olduğunu göstermek için yapılmış bir gösterge anlamına gelebilir. Kawaki'nin tasarımları zaten hikayenin ilk bölümünde açığa çıkmış olsa da Himawari ve Mitsuki gibi karakterlerin tasarımları henüz ortaya çıkmadı. Bu arada Sasuke Uchiha da yeni bir karakter tasarımı olabilir. Bu hayranlar için kesinlikle merak uyandırıcı bir konu olacaktır. Çünkü ben Boruto Naruto Generations'da Sasuke'nin tasarımını pek de beğenmiş değilim açıkçası. Umarım Two Blue Vortex'te daha güzel bir tasarım olur. Bu da hayranlar için kesinlikle merak uyandırıcı bir konu olacaktır. Aynı zamanda hayranlar bu karakterlerin elde ettikleri yeni güç yükseltmelerini de bir göz atabilirler. Boruto bölümleri oldukça uzun olduğu için hayranlar ana karakterlerin bu 4 yıl boyunca ne öğrendiklerine dair bazı dövüş sahneleri görebilirler kesinlikle. Boruto Chapter 81 ile ilgili bir diğer mevzumuz ise Konoha'nın yeni Hokage'si kim olacak mevzusudur. Şüphesiz ki Boruto Chapter 81 aynı zamanda Konoha halkına da odaklanacaktır. Daha önce Naruto Uzumaki'nin yani 7. Hokage'nin öldüğünü Konoha halkına açıkça belirtilmişti. Konoha'nın şu anda bir lideri olmadığı anlamına gelir. Sasuke Uchiha Naruto Uzumaki'nin ideal yerine geçebilecekken hayranlar olarak biz biliyoruz ki o köyden ayrılarak onu terk etti. Şu anda Boruto Uzumaki'yi eğitiyor ve muhtemelen kendisi de güçleniyor bu sırada. De güçleniyor derken Sasuke ve Naruto Time Skip'ten sonra nasıl güçlenecek diye bir videom var, yukarıya bıraktım. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz bu videodan sonra. Hazır hatırlatma yapıyorum. Kanala da abone olabilirsiniz lütfen. Konoha'nın muhtemelen yeni bir Hokage seçeceği anlamına geliyor ve açıkçası köy 4 yıl boyunca Kage olmadan hayatta kalamaz. Bu pozisyon için muhtemel adaylardan biri olarak kabul etseniz de etmeseniz de Sakura Haruno var. Veya 4. Hokage öldükten sonra yapılan gibi eski Hokage koltuğuna geri oturabilir, yani Hatake Kakashi olabilmesi muhtemeldir. Benim iki adayım var yeni Hokage konusunda. Ya Sakura olacak ya Hatake Kakashi olacak şeklinde düşünüyorum. Sakura'nın yeni Hokage olma nedeni ise hem güce hem de doğru ruh haline sahip olduğu için bu pozisyonda kalabilecek potansiyele sahip bir shinobi kendisi. Bu pozisyonu üstlenebilecek diğer karakterler de vardır. Ancak Sakura'nın hem güçlü hem de keskin bir zekaya sahip olması diğerlerinin yapamayacağı bir şeydir. Hokage pozisyonu için bir diğer aday da Konohamaru olabilir. Ancak o Boruto mangasında neredeyse hiç yer almamış ve bu nedenle zayıf durumda.
Sarada Uchiha Hokage olmak isteyen bir başka karakterdir. Ancak o çok genç ve olgunlaşmamıştır. Bu nedenle bu pozisyonu hemen alacak nitelikte değildir. Ama ve lakin eğer Eida yeni Hokage tek gerçek arkadaşım Sarada ve onun hayalini gerçek yapmak istiyorum deyip Sarada'yı önerirse Hokage kim olacak toplantısında o masada kimse buna itiraz edemez. Önce o yaşlarda Gaara'nın Hokage olduğunu gördük. O yüzden pek de şaşırtıcı olmazdı bu durum. Ama ben Kakashi veya Sakura'nın Boruto Chapter 81'de 8. Hokage olarak açıklanacağını düşünüyorum. Ve bu doğruysa muhakkak tartışma yaratacaktır. Neyse ki Boruto Chapter 81 hayranların heyecanla bekleyeceği birçok şeyi içeriyor. Ne yazık ki hayranlar Boruto Naruto Next Generations veya Time Skip'den sonraki yeni adıyla Boruto Two Blue Vortex'in geri dönmesi için oldukça uzun süre bekleme zorunda kalacaklar. Kısa bir arada bildiğiniz üzere. Boruto Chapter 81'in çıkış tarihi 20 Ağustos 2023 olarak Manga Plus tarafından belirtilmiştir. Anime için ise kesin bir tarih bilinmese de ben şahsi olarak sonbahar veya kış anime sezonu başını öngörüyorum. Bu kadardı. Boruto Chapter 81'in heyecan verici detaylarını sizle paylaştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı veya kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece Naruto evrenindeki tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Boruto serisinin yeni bölümünü dört gözle bekleyelim. Eğer bu videoya 150 like gelirse Sarada Time Skip sonrası şeklinde bir video yapmayı planlıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Deniz Genzo. Size iyi günler dilerim efendim.